Bütün tesisat ölmüş. Kablolar da eskimiş zaten. 220 voltu kaldırmaz. Tesisatın tamamını değiştirmemiz lazım.
Ne kadar?
Ne kadar?
Vallahi nereden baksan 800-900 lira tutar tamamı.
Oha!
Ha ho.
Vay başıma!
Heh, şimdi oldu. Az önceki senkronda bir hata vardı zaten. Ya bir şey soracağım. Siz bizi kazıklıyor musunuz?
Bacım siz buraya nereden geldiniz?
Diyarbakır'dan.
Vallahi kofra, sigorta, priz, miriz hepsi değişecek. Tekrar kablolu tesisatını değiştirmemiz lazım. Bunlar nereden baksan 2000 lira tutar. En azından 2 günde ben çalışacağım. Bir düşünün, kararınızı verin.
Bir de bu çıktı başımıza.
Yaptıracağız. Başka çare var.
Ama nereye bakıyorsun öyle ya?
Heh, manzaraya bak ya. Nereye bakacağım?
Hadi gel, tamam gel halledeceğiz.
Abi sen bu tuttuğun evden eminsin. Bak burası Diyarbakır değil ha. Burada barındırmıyorlarmış insanı. Ya en azından bize yakın bir yer oraydı.
Merak etme oğlum, hallettim ben o işi ya. Öyle güzel bir yer tuttum ki sen bile görünce bayılacaksın. Vallahi bak.
Aha. E tamam. Ben de yardıma gelirim eşyalar için. Ya bu arada her şey tamam da sen bu gece kendine kalacak bir yer ayarladın, bir otel motel buldun.
Ne yani, sen abini otelde mi yatıracaksın? Oğlum sen ne zaman İstanbul'da oldun? Ben bile böyle davranmıyordum Paris'te memleketlime.
Ya nerede kalacaksın?
E nerede kalacağım? Sizde kalacağım.
Ya abi Allah billah aşkına yapma ya. Ya gel bak sana başka bir yer bulak. Sultan yengem seni görse çıldırır Allah'ıma ya.
Ya görmezse?
Ha. Sen diyorsun o kıyamet bu gece ya kopacak ya hiç kopmayacak.
Sabah geç kalma ha. Hem de dikkatli ol, herkes anlamasın.
Tamam.
Ya hayırdır? Herkesin elektriği var, bir bizim dünyamız karanlık. Ne oldu, borçtan kestiler?
Ay sorma Bilal. Bugün Yusuf şey getirdi, elektrik süpürgesi getirdi.
He.
Anam da onu böyle fişe takarken işte birden pof gitti bütün elektrik. Ama bak duvarları falan boyadık, tertemiz oldu ha. Evet.
De hadi herkes tamamsa başlayak hadi.
Madem elektrik yok, hadi kalkın yatak.
Ya Bilal ne diyorsun? Daha yemeğimizi yemedik. Allah Allah. Ayıp.
Ya yenge sen de amma fesat çıktın ha. Hiç öyle şey olur. Hani ben herkes işinde gücünde ya, o yüzden şey ettim. Hem elektrik de yok. Elektriğin gelme umudu da yok. Değil, yok. Hani o yüzden dedim yatalım. Yanlış bir şey söyledim.
Bu ne ya? Mahalleyi serseriler bastı ha.
Ya yenge dur, akşam akşam tatsızlık çıkmasın.
Ya abla gel gel. Bak ne geldi aklıma. Hatırlıyorsun biz çocukken elektrikler gittiği zaman Diyarbakır'da işte ya birimiz şarkı söylerdi, birimiz fıkra anlatırdı. Hatırlıyorsun.
Ya biz zaten fıkra olmuşuz. Yakında türkümüzü de yaparlar.
<laughs> Ha işte ben de onu söylüyorum. Hadi kalkın yatalım.
Ya yatalım yatalım, nereye yatalım? Ne yatalım? Sen istiyorsan git yat. Aa, sanki seni tutan var.
De hadi ya. Merak etmeyin. Yarın bileziklerden bir tanesini bozdurur, tamir ettiririz. Allah başka dert vermesin. Hadi.
E bari bir fıkra anlat.
He anlatayım, anlatayım.
Anlatsın ya. Saz çalamıyor ki herkes. Türkü de söyleyemiyor. Hı?
Şimdi bir Diyarbakırlı, bir Urfalı, bir Elazığlı. Ya ana bir dur anlatacağım, bir dur. Anlatır mısın? Dur. Bilal,
Heh.
ne yapıyorsun burada? Sabahtan beri yatalım, yatalım, yatalım diye tutturdun. Hala oturuyorsun, haydi.
Ya benim canım çok sıkkın. Uykum da kaçtı. Ben acaba bir hava mı alsam?
Aa.
He, ben bir hava alayım. Sen yat, ben geliyorum. Tamam. Hadi uyu sen de, tamam güzel. Şşş, Şemus abi. Abi. Şeyhmus abi. Ya nereye gittin? Şeyhmus abi.
Ne sen?
Hay.
Aç ettin bizi burada.
Ya yatmadılar, ne yapayım? Ay. Hayret bir şeysin, hayret bir şeysin.
Ne yapacağız?
Kendini arattırıyorsun. Al, başımıza ne geldi? Evdekileri uyandıracağız mecbur. Sonra ne diyeceğiz? Hatice. Hatice. Heh. Allah vere Sultan yengem uyanmıyor.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Buradan çıksana. Yukarı cama. Ben mi çıkacağım maymun gibi? Ben abim oğlum, sen çık işte.
He. Abisini ya. Ben çıkacağım. Bilal yukarı tırman. Bilal kapıyı aç. Yavaş yavaş yavaş. Ya nereye yavaş çıkıyorum işte. Yatıyorlar.
Ha, yatıyorlar işte, çık oradan kapıyı aç.
Bilal. Çabuk ol oğlum, hadi kapıyı aç. Açıyorum. Gel yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Ne sultanı, ne sultanı, ne sultanı. Gel gel.
Oğlum burada yatacak yer yok. Nerede yatacağım ben?
Ben sana gecenin bir vakti yatak nereden bulayım?
Bu ses ne?
Su damlama sesi, musluk damlatıyor, yok bir şey.
Oğlum yere serecek döşek möşek yorgan morgan bir şey yok mu ya?
Yok abicim yok, nereden bulayım? Tut. Al. Sana böyle bir tane pike ayarladım. Bak bunu böyle alırsın. Heh. Al şöyle. Oh mis gibi.
Allah razı olsun. Ne iyi çocuksun ha.
Sağ ol.
Ha gölge. Anam yapıyordu hatırlıyorsun gece yatarken bizi ağlamak için.
Çok komikti.
Uçak yapsana lan.
Ben uçak yapamıyorum, kuş yapıyorum.
Oğlum ne var işte böyle böyle yapacaksın ya.
Ben kuş yapabiliyorum bak.
Oğlum ben nerede yatacağım? Burada mı yatacağım?
Yok burada yatacaksın. Ver onu. Geç böyle. Yok geç geç.
Ah Bilal, ah Bilal.
Söylenme, söylenme.
Örtme üstüne.
Sırtını ört sırtını. Üşütmeyesin. Rahatsın.
Ha.
E hadi o zaman Allah rahatlık versin.
Allah versin diyorsun yani.
He. İyi geceler. Şeyhmus abi.
Ne var lan?
Ya gel seni bir öpeyim.
Lan oğlum tamam öpme. Hadi işte.
Hadi iyi geceler. Şş, rahat dur ha.
Ay! Eşhedü en la ilahe illallah, Allah'ım Allah'ım bismillah. Ya Allah'ım ne yapıyorsun? Hayal diye bana Şeyhmus'u gösteriyorsun.
Hey gidi Şeyhmus Efendi. Ay aynı ayda. Biz aynıyız. Ay bu ses pat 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 pat. Ya vallahi o kadar gerçekti ki sanki üç adım ötede duruyordu Şeyhmus. Dedim herhalde iyi saatte olsunlar geldi.
Yavrum ya kızım, ne yapsak sana kurşun el mi döktürsek ya?
Ablacığım çok çalışıyorsun, o yüzden oluyor işte bunlar.
Peki Şeyhmus gerçekten gelmiş olsa ve o koltukta oturuyor olsa ne yapardın?
Ne yapardım biliyorsun? Elimdeki mumu üstüne atar cayır cayır yakardım.
Kız Allah, Allah muhafaza, sen öyle gece gece elinde mumla falan dolaşma. Vallahi yangın mangın çıkarırsın ha. Sen zaten niye kalktın ki gece gece?
Ya şu musluk mu pıt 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 edip duruyordu. Penceremi tık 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 ediyordu. Ne bileyim biri pıt biri çıt. Ben de anlamadım ki. E ama şimdi etmiyor.
Ben onu hallettim yenge. Ben demiştim ya sana halledeceğim. Ben yaptım onu.
Ya sen ne zaman yaptın? Ben sabaha kadar uyumadım.
Ya işte ben de uyuyamadım. Sabaha karşı kalktım. Baktım onun o contası pörtlemiş. Baktım orada 2-3 tane de conta var. Ben onun contasını tekrar oraya taktım. İşte işlem tamam yani.
He sen yaptın tek başına.
Ne var? Sen Bilal'i tanımamışsın abla. Bilal'imin elinden her iş gelir.
Gelir gelir.
Abla.
Ya tamam bir şey demedim. Gelir diyorum aferin.
Neyse hadi. Geç kalmak olmaz. Ben
Ömer'in sefer tasını alayım. Sen de avukata geç kalma. Bilal bekle.
bekliyorum kapıda yenge.